Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox'ta em... Ya bu çok isim. Bu oyunda sonlar bulmalıyız. Reset data. Yes. Sonlarımı sildim. Aa, ne oluyor lan? Tamam, bütün sonlarımı sildim çünkü çok oynuyordum. Yeniden katıl lütfen, bekleyin. Bu oyunu sadece bir kişi oynayabiliyoruz. Başka bir şey değil. Oynayamam dedim de mi katılacağım? Lan. Abi daha başaramamadınken hemen beni... Ha tamam, devam ediyor. Roblox N P C'si Arkham Become Smart oynayacağız. Oyunun ismi çok uzun ki çok hızlı. Şimdi başlayabiliriz. Bakalım bu oyun nasıl...
A gun.
Aa, karakterimi değiştirmeyi unuttum.
Give me the freaking gun.
Tamam arkadaşlar, oyunumuz yükleniyor. Tekrardan yaptım. Karakterimi değiştirdim. Karakterim az önce Bacon'dı. Şimdi karakterimin mahir yaptım. Pro mahir işte burada. Oyunun müzikleri de güzelmiş ha.
A gun. Give me the freaking gun.
Ne diyorsun?
What the heck?
Adın ne senin ya?
I can't pick it up.
Aa, silah.
Hey, my gun. Okay.
Ne?
That's it.
Ne?
Ah.
Herkes sonuçları. Sen salak mısın? Ben daha yeni silah alırken hemen bir şeyler yazdı. Sonra te pardon, telefon ne lan? E, silah aldı benden. Tabanca, tabii ki de tabanca aldı. Sen naneyi yedin. Naneyi yedin. Ben şimdi sana sıkacağım. Ama ya niye sıkışıyoruz? Yüklemeyi atla. Ne oluyor lan?
A gun.
İlk son.
Give me the freaking gun.
İlk sonu yaptık, tamam. Aa, şiktok açacak, şiktok.
What the heck? I can't pick it up.
Sen nane yedin?
Hey, goof.
Salak. Sen beni öl sen beni öldürsen ben de seni yaparım. Sıra son, e, sonu. De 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 de. Le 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 le. Aa, <laughs> troll sonu yaptık. En iyi sonu. Troll sonu en iyi sonu. Arkadaşlar bu arada speedrun speedrun şeyi de var. Ee, sonu. Speedrun sonu bayağı zor olabilir ya.
Neredesin lan? Neden konuşmuyorsun? Neden almıyor silah? Açayım.
What the heck? I can't pick it up.
Ana bu kim lan? Ben seninle konuşuyorum. Dur, bir şeyler konuşabiliyor muyuz? Dur oyuna bakalım. Heh. Konuşma, sohbet anlatma. No. I like you kaçı. I like you kaçı diyeceğim. Hemen diyecek. Bu diyeceğim ki I, I, I like you cut G.
I like it cut, G.
A A A A A A A A A A.
<laughs> Lan! <laughs> Bayılıyorum, G çıktı. Lan böyle bir zombi olur. I like you kaçı. Ha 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 ha. The floor is lava. The floor is lava. Çok oynadım eskilerden. The floor is lava.
Give me the freaking gun.
Ama sana onu, onu diyeceğim. Beşiktaş açayım.
What the heck? I can't pick it up.
The floor is... Ay yanlış yazdım. Floor is lava.
Oh no!
Ah! Ben bu oyunu çok hatırlıyorum. Oğlum gerçekten zombi anasını.
What the heck?
Dünyanın en en noob pro mahir. Dünyanın en noob birisi parkurlardan bir tanesi pro mahir. Bu ne lan? Böyle bir oyun mu olur anasını satayım? Böyle bir oyun mu olur? N P C Pro Mahir. N P C versus Pro Mahir. Aklıma bir şey mi geldi bilmiyorum.
Again! Give me the freaking gun!
Merry Christmas, I wanna go to school.
What the heck? I can't pick it up.
It's all gone. No, it's all gone diyeceğim. No, it's it's all gone.
Why?
Dur bekle, yanlış demişim. No, it's all gone.
Okay.
Ben,
Well, I guess there's no point in getting it anyways. I'm going home.
ben evime gidiyorum.
Wait a second. I'm an N P C, I have no house. No.
<laughs> Dedi ki, dedi ki arkadaşlar, ee, dedi ki ee, tamam ben kendi evime gideyim. Bekle, ben bir N P C'yim. Benim evim yok. Hayır dedi.
Benim Türk, benim beynim var. Türkçeleri biliyorum. İngilizcelerden Türkçeleri biliyorum. Pro Mahir işte Türkiye'nin en iyi bir İngilizcelerden bir tanesini bilir. Pro Mahir işte burada. <laughs> Ya da böyle bir şarkı yapabilirim ya. Yapamam ya.
A gun! Give me the freaking gun!
Bir de şey görmüştüm. Merry Christmas.
What the heck? I can't pick it up.
Merry Christmas.
Hello, player.
Neredesin abi? Merry Christmas. <laughs> Yazamıyorum ki, çok zor yazması. Merry Christmas. Nasıl yazdım? Doğru mu yazdım? Christmas. Evet, doğru yazmışım.
Christmas already passed. It's already February twenty-sixth, twenty eighteen.
Oh. No.
Do you want it to be Christmas though?
<laughs> Yes. Evet isterim, evet isterim.
Cool, follow me.
Tamam, seni de takip ederim.
Let's go back to December twenty seventeen.
Okey. <laughs> Okey. Onunla konuşabiliyor musunuz he? En iyi. Aa, orada bir sürü daha var. Abi neden dondun? İnternet gitmesin. Hayır, internet gitmesin. Hayır ya, hayır ya, hayır. Dur tekrar yapayım interneti. Tamam arkadaşlar, tekrar oynuyorum. Hadi çalış. Aa, olmuyor, dur hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, yaptım ama. Heh. Tamam, tekrar başlıyorum. Yine diyeceğim Merry Christmas. I love you, Merry Christmas.
Uh, what the heck? I can't pick it up.
Şimdi diyeyim Merry Me, Merry Christmas.
Christmas already passed. It's already February twenty-sixth, twenty eighteen.
Silah alsam daha iyi olurdu.
Do you want it to be Christmas though?
No diyersem ne diyor?
Okay then. If you say so.
Yes.
No.
Yes.
No.
<laughs> Merry Christmas.
Christmas already passed. It's already February twenty-sixth, twenty eighteen. Do you want it to be Christmas though?
Tamam hadi. Yes abi, istiyorum. Yes. Yeah. Yanlış dedim lan. Yeah. O zaman yes demeliyim. Yes. Neden olmuyor? Dur, follow me diyeyim. Follow me. Abi gelsene ya. Hadi. Ağzına.